Merhaba, ben Emrah Yalçınalp. Bir devlet üniversitesinde öğretim üyesi olarak çalışıyor. Hayata, sanata, spora ama en çok da bilime dair görüşlerimi bu kanal vasıtasıyla sizlerle paylaşıyorum. Sizler de konuşulmasını istediğiniz konular hakkındaki görüşlerinizi ya da konuştuğum konular hakkındaki fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtirseniz daha interaktif, daha faydalı bir etkileşim içerisinde bulunmuş oluruz diyerek hemen konuya giriyorum. Bugünkü konumuz bence yine çok önemli. Özellikle insanın yaşam kalitesini ve performansını doğrudan etkileyen bir kavram. Aslında özelde soundscape'ten bahsedeceğim. Yani özellikle kentsel alanlardaki sesin, ses kimliğinin ve ses kalitesinin insanın üretme potansiyeline, insanın sağlığına, insanın yaşayış biçimine dair etkilerini. Ama daha genel çerçevede bakarsak da aslında kentin zaman zaman kentliye uyguladığı ekolojik mobbingi, yani çaktırmadan aslında onu yıldırmaya çalışmasından bahsetmek istiyorum. Bu konu birkaç gün önce yaptığımız uluslararası bir toplantıda benim kentlerin performanslarını ortaya koymak için kullandığım tekniği anlatırken kullandığım ve aslında daha önceden duyduğuma emin olduğum ama sonradan toplantıdaki arkadaşlarım beni uyarmasıyla galiba bir şey icat ettim, bir terim icat ettim demeleriyle sonra yaptığım araştırmalarda da bulamadım doğrusu. Oysa ben yıllardır bunu toplantılarda, söyleşilerde, konferanslarda kullanıyordum. Ekolojik mobbing. Mobbing hepimiz biliyoruz, yıldırma. Yani siz bir şirkette, bir çalıştığınız kurumda, amiriniz tarafından ya da komşunuz tarafından o siteden gitmeniz isteniyorsa bir takım böyle doğrudan ve dolaylı olarak yıldırma politikalarına maruz kalabiliyorsunuz. Ve bu dünyanın her yerinde çok sık karşılaşılan maalesef bir problem. Ve bu yıldırma aslında sizin yaşam kaliteniz olduğu kadar işteki performansınızı da etkiliyor ve bir yerden bir yere gitmenizi, kaçmanızı sağlıyor çoğunlukla. Aslında ekolojik mobbing de kentlerin bence insanlara uyguladığı ve buradan defol git mesajı veren, aslında bizim iyiliğimiz için yaptığı bir şey belki de. Ama ses yoluyla bunu yapmak aslında çok daha sinsice bir şey. Çünkü insan çoğu zaman maruz kaldığı seslerin onun yaşam kalitesini ve performansını nasıl etkilediğini bilemeyebiliyor. Farkında olamayabiliyor daha doğrusu. Soundscape diye bir kavram var. Bu soundscape aslında landscape dediğimiz kentin işte peyzajının ses versiyonu, aslında ses peyzajı ya da ses kimliği demek daha doğru olabilir. Yani her kentin bir ses kimliği var ve bu kentlerin ses kimlikleri aslında kırlara göre, köylere göre daha marjinal farklılıklar içeriyor. Çünkü aslında doğal alanlardaki sesler 3 aşağı 5 yukarı kaynağı belli olan sesler. Oysa kentler sahip oldukları demografik yapı, nüfus yoğunluğu, kültür, sanayi kuruluşları, ulaşım ağı gibi çok farklı etmenlerle çok farklı sesler oluşturabiliyor. Dolayısıyla Biz rahatlıkla seslerin kentlerdeki halinin kıra göre daha yoğun, daha kimlik sahibi olduğunu söyleyebiliriz. Bu kimlik çoğunlukla da olumsuz bir kimlik bu arada. Şimdi gelin isterseniz bilimsel bir altyapıyla ama sıkıcı olmadan ses, gürültü, kent ve kullanıcı arasındaki bu ilişkiye bakalım. Aslında insan ve ses ilişkisi iki farklı düzeyde tanımlanabilir. Birincisi filogenetik karakter, insanın filogenetik karakteri. Filogenetik karakterler insan var olduğundan beri, insan denen canlı var olduğundan beri çevresiyle etkileşim içerisinde bulunarak kazandığı özellikleri ifade edebilir. Mesela insan gözünün yeşil rengi hala diğer renklere göre çok daha keskin, çok daha kontrast seviyesinde gördüğünü biliyoruz. Bunun temel nedeninin de insanların ormanlarda yaşarken hem düşmanlarını hem de yiyecekleri çok kolaylıkla algılamasını sağlamak için geliştirilmiş bir adaptasyon olduğunun farkındayız. Bu tür özellikler filogenetik özellikler. Yani insanın rüzgar sesini, kuş sesini, orman hışırtısını sevmesi, huzur bulması aslında filogenetik bir özellik. Bunun yanında bir de ontogenetik özellikler var. Bunlar da sizin çocukken bir tamir atölyesinde tamirci olarak çalışmanızdan dolayı araçların motor sesine karşı duyduğunuz o muhabbet ya da işte benzin kokusunun size hatırlattığı o geçmişteki güzel günler gibi bireysel olarak bizde iz bırakmış bazı kültürel değerler. Bunun içerisinde sesler var, koku var, görüntü var, her ne varsa. Yani sonuçta eğer bireysel olarak yaşadıklarınız kültüre bağlı olarak size bir takım izler bırakıyorsa bu bu kategoriye giriyor. Farkında olalım ya da olmayalım filogenetik özelliklerimiz, yani bizim doğal sesleri, doğadan gelen sesleri huzurlu bulmamız, sorunsuz bulmamız aslında insanın yapısında yüklü olarak, default olarak yüklü olarak gelen bir özellik. Bunun çok basit açıklanabilir mantığı da var aslında. Mesela kuş sesi niçin bize huzur veriyor ya da güven hissi veriyor? Çünkü eğer bir sorun olsa kuş gibi kanatları olan ve her yere gidebilecek olan bir canlı orada zaten durmaz. Dolayısıyla temelde bu kadar ilkel bir mesaj var aslında. Eğer bir yerde kuş sesi varsa orada kuş için bir tehdit yoktur. Kuş için bir tehdit yoksa bizim için de bir tehdit yoktur. Dolayısıyla beyin doğal sesleri genellikle böyle algılar. Elbette bunun istisnaları olabilir. Ama siz bulunduğunuz ortamda eğer fonda böyle arkada gelen kuş sesi, rüzgar sesi gibi doğal sesleri duyuyorsanız genel olarak beyine verilen mesaj bu oluyor. Burada sorun yok, rahatsın, huzurlusun. Bu gerçekten çok önemli. Çünkü siz her ne kadar sahip olduğunuz kültürel değerlerle motor sesine alışık olsanız da, motor sesini seviyor olsanız da sonuçta o motor siz istediğiniz kadar alışık olun, sizin üstünüze doğru süren bir aracın motoru olabilir. Beyin bu kadar ilkel çalışıyor. Yani kuş sesi varsa huzur var. Çünkü eğer huzursuzluk olsaydı kuş burada durmazdı. Ama motor sesi, klakson sesi varsa isterse bu sizin aracınız olsun. Belki de sizin aracınızı birisi çaldı ve yakalanmamak için sizi ezecek. Dolayısıyla aslında beyin sese karşı bu kadar pragmatik, bu kadar net mesajlar veriyor. Temel sorun şurada. Biz kentleri tasarlarken zaten fiziksel olarak kentleri bile çok iyi planlamıyoruz ki. Bir de onların sebep oldukları sesleri iyi tasarlayalım, iyi planlayalım.
Oysa bu çok önemli. Çünkü klakson sesi, motor sesi gibi böyle ya da insan gürültüsü gibi ya da hoşlanmadığımız bir müziğin sürekli böyle kulaklarımızdan içeriye girip bizi meşgul etmesi gibi olaylar aslında çok doğrudan stres seviyesi oluşturuyor. Yapılan bilimsel araştırmalar bunu gösteriyor. Yani istenmeyen ses kesinlikle bir stres kaynağı. Çünkü şehir sesleri, kentsel sesler sempatik sistemi sürekli manipüle eder. Sempatik sistemin insana verdiği mesaj da şudur: buradan kaç, buradan uzaklaş. Dolayısıyla siz aslında istemediğiniz bir gürültüye maruz kaldığınızda beyniniz size sempatik sistem vasıtasıyla hadi buradan uzaklaş mesajı veriyor. Yani tetikte bekliyorsunuz. Tabii bu iş yaşamımızı etkiliyor, uykumuzu etkiliyor, insan ilişkilerini etkiliyor, çalışırken konsantre olmamızı etkiliyor. Yani siz aslında bir yerde çalışmaya çalışıyorken, konsantre oluyorken çok derinlerden gelen bir çim biçme makinesinin sesi ki ben bugün sabahtan akşama kadar maruz kaldığım için özellikle böyle kafayı yemiş durumdayım. Bunların hepsi aslında sizin kafanızda böyle bir multitasking diye bir ifade vardır. Yani bilgisayarınız, siz önemli bir belgenin çalışmasını yapıyorsanız ya da bir render alıyorsanız, bilgisayarınızda bir işlem yapıyorsanız, eğer arka tarafta sizin o an için uygulamadığınız, yapmadığınız, kullanmadığınız bir program bilgisayarınızın RAM'ini kullanıyorsa bilgisayarınız yavaşlar, işte kilitlenir, siz çözmeye çalışırsınız ama sorun çözülmez. Bunun nedeni bilgisayarınızın hafızasının o an kullanmadığınız başka bir program tarafından kullanılarak bloke edilmesidir. Yani siz aslında bilgisayarınızı %100 performansla kullanmıyorsunuzdur bu multitasking'den ötürü. Aslında ses de insanda aynen böyle bir multitasking etkisi yapıyor. Yani siz beyninizin bir kısmıyla çalışıyorken bir kısmında o farkında olmadığınız sesle de sürekli bir şeylerle meşgul oluyorsunuz ve aslında RAM'inizi %100 performansla kullanamıyorsunuz. Buna karşın doğal sesler ise parasempatik sistemimizi aktive ediyor. Bu da bizim rahatlamamızı, sindirimimizin kolaylaşmasını sağlıyor. Dolayısıyla bizim maruz kaldığımız sesler aslında çok net mesajlar veriyor bize. Bu kent sesleri, soundscape kapsamında duyduğumuz endüstriyel sesler insanda bir stres kaynağı, sürekli tetikte olma, oradan kaçma, kurtulma gibi bir konuyu aktive ederken doğal sesler de bizim gevşememizi, sindirmemizi, yani bu aslında insanın varlığından beri böyle. Yani siz mesela uyku sonuçta çok savunmasız olduğumuz bir şeydir ya, bir andır ya. Mesela uyku için bizim mutlak suretle huzurlu ve güvenli hissetmemiz lazım. Şimdi haklı olarak şunu sorabilirsiniz. Birçok tanıdığınız kişi uyumak için televizyon sesine ihtiyaç duyuyor olabilir ya da bir müziğe ihtiyaç duyuyor olabilir. Burada da iki şey var aslında. Bir, aslında yine yalnız değilsin, sorun yok mantığıyla yine bir güvende hissetme, yani yalnız olmadığını hissetme hali olabilir. İkincisi aslında tehdit olarak görülen diğer seslerin baskılanarak tanıdık olan seslerden ötürü daha tanıdık bir çevrede olduğunu hissederek yine huzurlu olma ihtiyacı. Yani aslında uyurken ya da bir işlem yapıyorken, bir şey çalışıyorken etrafta müzik dinlemek ya da Uyurken bir yerde bir gürültü kontrol edilebilir, tercih ettiğimiz bir gürültüyü orada istemek aslında yine bir maskeleme çabası. Dolayısıyla orada da aslında mekanizma doğru çalışıyor. Yani bir tezat yok söz konusu durumda. Maruz kalmak istemediğimiz şiddetli ve istenmeyen sesler insan vücudunda kortizol denen stres hormonunu aktive ediyor. Böbrek üstü bezlerimizden salgılanan bu hormon sayesinde de kendimizi huzursuz hissediyoruz. Yapılan bilimsel çalışmalar bunu ortaya koymuşlar. Bunun şöyle bir kötü tarafı var. Yapılan çalışmalar, yine başka bir çalışma şunu gösteriyor. Yaklaşık olarak 10 yıl süreyle düzenli olarak strese maruz kalmış insanların hafızası, yani o bilgileri kaydettiği yer ki bilim dünyası buna hipokampus diyor. Bu hipokampustaki birim hacimdeki hücre sayısı yaklaşık olarak 10 yılda %50 kadar azalıyor. Yani bu 10 yıl strese maruz kaldığımızda hafızamızın %50'sini kaybediyoruz demektir. Yani bu durumda stresle hafıza arasında gerçekten çok somut bir ilişki var. Şimdi siz kentlerde insanın ruhuna uygun olmayan, doğal olmayan seslere maruz kaldığınızda kortizol salgılıyorsanız bu stres yaşıyorsunuz demektir. Ve eğer bu stresi yaşıyorsanız da 10 yıllık bir süre zarfında bu strese maruz kalıyorsanız da hafızanızın %50'sini kaybediyorsunuz demektir. Şimdi bakın ne kadar önemli bir yere geliyoruz. Soundscape dediğimiz kentlerin bu ses kimliği, ses varlığı doğru planlanmadığında, doğru tasarlanmadığında ya da sizi sürekli olarak trafik gibi, ulaşım gibi, istemediğiniz insanların konuşması gibi ya da doğal alanlardan uzaklaştırarak sürekli antropojen etkilerin var olduğu yerlere maruz kalmak gibi durumlara maruz bıraktığında çok net bir şekilde stres yaşıyorsunuz ve bu 10 yıllık sürelere kadar uzadığında hafızanızın %50'sini kaybediyorsunuz. Elbette insanın tanıdık seslere maruz kalması yalnızlık hissinden ve başka bir stresten de uzaklaşmasını sağlayabilir. Yani buraya da bir şerh düşmek lazım çünkü gerçekten sessizlik de bir stres kaynağı. Geçenlerde bir doktora tez jürisindeydim. İstanbul'da bulunuyordum. Adayın eşi de Antarktika'da iklim araştırmaları yapan ekipteki, yani benim, yani bilenler bilir, Antarktika benim hayallerimden bir tanesi. Mutlaka oraya gitmek istiyorum. Hatta önümüzdeki sene Güney Amerika'dan Antarktika'ya doğru bir böyle geçmeye çalışmayı da düşünüyorum. Orada gemi turları da yapılabiliyormuş turistik amaçlı ki normalde Antarktika'ya bilimsel araştırmalar haricinde gitmek yasak. Antarktika'da bilimsel gerekçeyle bulunmuş bir araştırmacı bulunca hemen böyle konuyla ilgili bir takım sorular sordum. Mesela söylediği şey çok ilginç geldi. Dedi ki en çok sessizlikten rahatsız oluyorsunuz. Çünkü biliyorsunuz Antarktika'nın iç kısımlarında hayat yok. Sadece kıyılarda işte bir takım penguenler, kuşlar, işte bazı küçük hayvanlar var. Ama iç taraflarında hayat yok. Dolayısıyla mutlak bir sessizlik ve o araştırmacı arkadaşın söylediği şey şuydu. En çok bu sessizlik rahatsız ediyor. Çünkü bir buz kütlesi kopup denize düştüğünde sessizliğin içerisinde o kadar büyük bir ses oluyor ve o kadar uzağa gidiyor ki alıştığınız ses görüntü ilişkisi bozuluyor ve beyin bunu algılamakta zorlanıyor. Yani kilometrelerce ötede kopmuş bir buz kütlesini hemen 10 metre önünüzdeymiş gibi hissediyorsunuz ve bu gerçekten çok stresli, çok ürkütücü, çok korkutucu bir hal alıyor gibi bir şey söylemişti.
Garip bir şekilde çok iyi anladım hissettiğini. Yani ses ve insan psikolojisi arasındaki ilişki bence çok net bir şekilde anlatılmış oluyor bunu söyleyerek. Dolayısıyla bu mutlak sessizlik de bir sestir ve sorunlu bir sestir. Bu anlamda doğru seslere maruz kalmak kentlerde gerçekten insanın sağlığı için, üretmesi için ve sonuçta sürdürülebilir bir hayat yaşaması için gerçekten çok önemli oluyor. Çabucak toparlayacak olursak, maruz kaldığımız doğal sesler bizi huzurlu, üretken ve rahat bir ortama sürüklerken, böyle bir ruh haline sürüklerken, mekanik sesler de aksine stres kaynağı haline geliyor. Yürürken müzik açmak gibi, televizyon açmak gibi tercih edilebilir gibi gözükse de bunun da altyapısında aslında daha tehditkar sesleri duymama eğilimi var. Tabii bu niye önemli? Çünkü kentlerdeki soundscape dediğimiz olay sadece gürültüden ibaret değil. Bunun işte ağaçlar, kuşlar, rüzgarın çaldığı ıslık, su sesi gibi doğal karakterli sesler de var. Biz bu seslere maruz kaldığımızda beynimiz sürekli biz farkında olmadan altyapıda o arkada çalıştırdığı diğer programlar vasıtasıyla sorun yok, işler yolunda, bak keyfine gibi olumlu mesajlar yayıyor. Ve işte bu nedenle aslında kentlerdeki ses kalitesini iyileştirmek ve yükseltmek son derece önemli hale geliyor. Yani siz bugün bir ağacı kestiğinizde, 1000 tane kuşu susturduğunuzda bir sorunu belki çözmüş oluyorsunuz kendinizce ki yani ağaç kesmek niye sorun çözüyor onu da çok anlamam hiçbir zaman. Ama aslında arka tarafta farkında olmadığınız için çalışan o programlarda çok daha ciddi sorunlara sebep olabiliyorsunuz. Peyzaj mimarlığı teknik olarak konuyu ele aldığında mesela kentlerde meyve ağacı kullanılmamasını salık verir. Çünkü işte o meyveler yere düşecektir, işte sinekler gelecektir, bla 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 bla. Ya bunu ben çok komik buluyorum. Çünkü içinde bulunduğumuz zaman dilimindeki kent artık böyle bu tür problemler üzerinde düşünmek için fazla lüks kalıyor. Şunu söylemek istiyorum. Şimdi endüstrileşmeyle birlikte kentlilik diye bir şey başladığında insanlar bir kültür oluşturmaya, bir kültür inşa etmeye başladılar ve o kültür de muhtemelen kentlerin sonsuza kadar böyle sürdürülebilir küçük öbekler halinde kalacağı savı vardı. Yani endüstrileşmenin önemli özelliği ne? Ham madde kente geliyor. Dolayısıyla orada bir insan gücüne ihtiyaç var. Dolayısıyla insan bir yerde, merkezi bir yerde toplansın ki ham madde kolay işlensin. Ama artık durum bu değil ki. Yani endüstrileşmenin olmadığı çok büyük kentler de var. Dolayısıyla aslında endüstrileşme ve kentleşme arasındaki o link koptu. O link kopunca da bundan 200 sene önce ortaya konulan bu kentlilik kültür üzerine inşa edilmiş, işte peyzaj mimarlığında olduğu gibi kentte işte asfaltın ya da ne bileyim betonun, parkenin üzerinde işte meyve ağacı kullanılmamalı savı aslında bugün çok da bir karşılığı olmayan bir sav haline geldi. Çünkü kentler o kentler değil artık. Yani İhtiyaca göre şekillenmiş, iş gücüne göre nüfus barındıran yerleşim yerleri değil ki kentler. Biz böyle meyve ağaçlarına burun kıvırıyoruz ya da işte ne bileyim pamukçuktan dolayı. Mesela bugün Ankara'da Kavaklıdere Mahallesi var Çankaya'da. Yani nerede kavaklar? Yani peyzaj ve yerleşim isimleri arasında çok somut bir ilişki vardır. Dünyanın birçok yerinde de böyledir bu arada. Şimdi Kavaklıdere'ye Kavaklıdere denmesinin sebebi derenin kavakta olması çok açık bir şekilde. Şimdi Ankara'da dere kalmadı ki, bütün derelerin üstü kapanmış. Ankara'yı asfaltı şöyle kaldırın, altı dereden geçilmiyor. Dere yok. Derenin yanında kavak yok ama yerleşim yerinin adı Kavaklıdere. Niye? Bravo, çok güzel kent yaptık. Böyle saçmalık olur mu? Ya sonuçta o linki kopartmamak lazım. Peyzaj, kent ve 18. yüzyılda ortaya çıkan o endüstrileşmeyle şekillenen o kültür koptuktan sonra bunların hiçbirinin bir anlamı yok çünkü. Dolayısıyla siz bir ağacı kestiğinizde, 1000 tane kuş susturduğunuzda, ağacı kestiğinizde yolu oradan geçiriyorsunuz, o pamukçuluklardan tırnak içerisinde kurtarıyorsunuz, tamam. Ama sonuçta o susan kuşların hayatınıza nasıl bir kümülatif etki ettiğini ölçemiyorsunuz. Ölçemediğiniz için de yok sayıyorsunuz. İşte tam da bu nedenle aslında peyzaj performans analizi kavramı devreye giriyor. Çünkü bunların hepsi ölçülebilir. Bir kentin ne kadar kaliteli ve ne kadar kalitesiz hayat sunduğu son derece somut bir şekilde aslında ortaya konulabilir. İşte soundscape dediğimiz kentin ses kimliği de bu noktada gerçekten çok göz ardı ediliyor. Göz ardı edildiği için de bir iş yerinde bir çalışan arkadaşınızın size yaptığı bazı şeyler, maruz kaldığınız bazı hareketler sizin tepenize attırıp mobbing olarak algılamanızı sağlıyorken kentin size yaptığı mobbingi algılayamıyorsunuz. Algılamadığınız için yok sayıyorsunuz. Ondan sonra niçin mutsuz olduğunuzu düşünüp düşünüp duruyorsunuz ama aslında sebeplerden bir tanesi de elbette kalitesiz soundscape. Ses ve insan performansı arasındaki ilişkiyi pilotlar üzerinden de şöyle değerlendirilebilir belki. Özellikle uzun uçuşlarda bu kabin ekibinin ve pilotların dinlenmeleri için ayrılan odalar var ve zamanında, vaktinde buralarda çok iyi ses izolasyonuyla sıfır sese yakın bir ses ortamı sağlanmış. Ancak pilotlar o motor sesini duyamadıklarında rahat uyuyamadıklarını hissetmişler ve bunu raporladıkları için de artık o mükemmel ses izolasyonu ortadan kaldırılarak motor sesinin içeriye gelmesini sağlamışlar. Motor sesi çünkü uçağın aslında doğal sesi. Yani biz orman sesini niçin huzurlu buluyorsak uçak denen o ekosistemin içerisinde de motorun sesi aslında ormanın sesi. Niye? Çünkü ormanın bize verdiği mesaj ses yoluyla nasıl işler yolunda sorun yok, bak keyfine ise uçağın içerisinde de pilotun duyduğu motor sesi aslında işler yolunda sorun yok, bak keyfine demek. Dolayısıyla ses ve insan performansı arasında gerçekten son derece somut bir ilişki var. Japonya'da yaşadığım dönemde bir gün Tokyo'da bir kent parkında geziyorken böyle bir kutu görmüştüm. Mavi delikli ve üzerinde işte Japonca bir takım ifadeler vardı. Gittim ne yazıyor diye. Mesela o parkta Ses kalitesi ölçümü yapıldığından bahsediyordu. Sonra o araştırma, bir peyzaj mimar olarak o araştırmayı yapan kişileri bulmuştum. Ve gerekçe olarak bana şunu sunmuşlardı. Burada doğal bir hayat var ve bu doğal hayat etrafındaki araç sesleriyle ve kullanıcı sesleriyle son derece ilişkili biçimde bir interaksiyon içerisinde. Dolayısıyla biz bu ses niteliğinin değişimini, farklılaşmasını ölçmek ve bunu mutlak surette tasarlamak durumundayız. Bu değişimin ne olduğunu görmek durumundayız. Buna bağlı olarak da belli ölçümler yapıyoruz ki bu ölçümler nerede optimum, nerede kötü, nerede iyi bilelim. Şimdi bu 20 sene önce benim Japonya'da karşılaştığım bir manzara. Çünkü dünyanın gelişmiş bazı ülkelerindeki peyzaj anlayışı da kent tasarım, kent planlama anlayışı bu tür detaylara gereğinden fazla önem vermek durumunda hissediyor. Çünkü hiçbir ülke sahip olduğu insan potansiyelini, iş gücünü heba etmek istemez. Ama bazı ülkeler bu konuda biraz daha hassas davranıyorlar galiba. Dolayısıyla ses ve insan performansı arasındaki ilişki aslında bu kadar köklü, bu kadar güçlü. Yani beynimiz normal koşullarda varlığımızla bize gelen, nesilden nesile aktarılan gerekçelerle ideal ortamdaki sesten uzaklaşınca aslında bir alarm durumuna geçiyor. Bu alarm durumu bazen nadiren farkında olduğumuz bir alarm durumu oluyor. Sıklıkla da adına depresyon dediğimiz ya da ne bileyim fiziksel olarak belki hani sürekli şikayet edilen vücuttaki o iltihaplanmayı tetiklediği söylenen stres seviyelerinin ortaya çıktığı bir takım ortamlara itiyor bizi. Bu nedenle bu soundscape dediğimiz ve aslında kentlerin insanlara uyguladığı maalesef ekolojik mobbing olarak isimlendirebilecek olduğumuz, aslında bunun farklı boyutları var ama ses bunlardan bir tanesi. Gerçekten çok hassasiyetle ele alınması gereken ve tasarlanması, planlanması gereken bir şey. Çünkü anlatmaya çalıştığım gibi ses aslında bizim farkında olmadan maruz kaldığımız ve bazı tepkilerle hayatımıza yön vermemizi sağlayan bir etmen. Bir de tabii bu modern zamanların çok tuhaf bir konfor anlayışı var. Yani bugün havaalanında oturuyorsunuz, adamın bir tanesi elinde telefonla bağıra bağıra malı kaça almış biliyorsun, kaça satmış biliyorsun, arkadaşıyla arasındaki ticari ilişkiyi biliyorsun. Çünkü adam ağzının içerisinde yüksek sesle konuşuyor. Ama mahallesinde bir tane horoz olsa ortalığı yıkıyor yani. Bu horozun burada ne işi var, burası kent gibi. Ya sonuçta ben dünyanın en nitelikli kentlerinde, en pahalı kentlerinde yaşamış biri olarak söylüyorum bunu. Yani bir insanın, ya elbette horoz yani sessiz bir ortamda rahatsız edici olabilir. Mesela bizim mahallede bir tane tavus kuşu var. Arada sırada böyle sabahın erken saatlerinde öter, ya ötsün ne olacak ki? Yani sonuçta tavus kuşu ötmediği zaman da arabanın egzoz sesini dinliyoruz. Plakasız motosikletlerin saç tipleri belli olan insanlar tarafından sürülerek egzoz patlatıldığında çıkarttığı sesi dinliyoruz. Yolda yürümek çok güvenli bir şey mi artık? Yani Ahmet Minguzzi çocukcağız gözümüzün önünde işte Geçti gitti maalesef. Yani her şey çok yolunda, çok idealde, böyle tuhaf tuhaf horoz sesi, işte ne bileyim bu ağacın yapraklarından çıkan tüyler falan, böyle çok tuhaf tuhaf şeylere takılıyoruz. Ve bu gerçekten bence bir kentsel görmemişlik. Yani biz kent hayatını son derece niteliksiz ekolojik şartlarda yaşamayı sineye çekerek böyle belli başlı gösterişli başlıklar altından değerlendirmek istiyoruz. Dediğim gibi adam bağıra çağıra konuşuyor ama işte bir kedi miyavlamasından rahatsız oluyor. Ya da işte bir ağaç, atıyorum işte bambular var, rüzgar sırasında birbirine vurup tıkır tıkır sesler çıkartıyor. O onun için çok rahatsız edici oluyor ama işte onun yanında ne bileyim komşusunun sabahın köründe arabasının egzozunu bağırtarak motorunu ısıtması ya hayatın olağan akışı içerisinde gibi algılanıyor ama beyin böyle algılamıyor. Ve yavaş yavaş kendimizi öldürüyoruz farkında olmadan. Şöyle düşünün, bundan yaklaşık olarak 50 sene önce bir köy ortamında doğmuş ve hiç o köyden çıkmamış, o köyde yaşayan birinin şu anda yaşadığı hayat ne olur? İşte bir vadinin penceresinden vadiyi gören bir köy evinden o vadiye bakmak, mümkünse arkada ormanı ve denizi görmek. Ve peki bu adam ne yapmış hayatı boyunca? Hiçbir şey yapmamış. O köyde yaşamış, tarlasını ekmiş ve varlığını devam etmiş. Sen ne yapmışsın? Köyden çıkmışsın, çalışmışsın, iş yerinde mobbinge maruz kalmışsın, dirsek çürütmüşsün, kafayı yemişsin, işte yurt dışına gitmişsin, orada ayrı bir patronun olmuş, çok böyle zor koşullarda çalışıp para biriktirmişsin. Niye? Döneceksin memleketine ve o adamın hiçbir özel şey yapmadan yaşadığı hayatı yaşayacaksın. O zaman oradaki zamanı, ömür diyoruz biz buna. O zaman onu niye harcıyorsun ki? Yani bu gerçekten konu ses olduğunda da, diğer ekolojik parametreler olduğunda da inanılmaz bir görmemiş bir böyle ortak tepki var. Kültürel hale gelmiş bir tepki var. Bu tepki dar paçalı, kısa paçalı takım elbiselerle sağda solda gezinen tiplerin bağırarak konuşmalarını, özellikle 7-8 kişilik gruplar halinde bir araya geldiklerinde yüksek seslerle, kahkahalarla anlamsız anlamsız tuhaf muhabbetlere girmelerini. Ama bunun yanında böyle nerede doğal bir şey, nerede doğal bir ses, nerede işte kentte bir tane dut ağacı, onun dutundan hemen rahatsız olan çok tuhaf bir anlayışı peydah etti ve bu gerçekten farkında olmadan kentlileri yavaş yavaş öldürüyor bence. Peki bu noktada ne yapılmalı? Her şeyden önce ses çok net bir şekilde bir peyzaj bileşeni olarak ele alınmalı ve tasarlanmalı, planlanmalı. Yani kentlerin kokuları gibi, verdikleri fotoğraf gibi bir ses karakteristikleri de var ve bu ses karakteristiği kentler üzerinde çok doğrudan etkiye sahip. Siz bir fotoğraf çekildiğinizde, bir fotoğraf çekilmiş bir fotoğraf gördüğünüzde o fotoğraftaki yapıların cephesinden, ya da işte yeşil oranından ya da döşemelerin niteliğinden, işte en azından kilit beton parke taşı görmediğiniz zaman onun Türkiye ya da başka bir ülke olup olmadığını rahatça anlıyorsunuz ya. İşte konu ses olduğunda da aslında durum böyle. Yani siz bugün İsveç'te, Stockholm'deki, yani Stockholm artık dünyanın en endüstrileşmiş ülkelerinden birinin başkenti. Mesela saat 9.30'dan sonra benim kaldığım evde yani mümkünse tuvaletin flaşını, o sifonunu çekmeyin gibi bir uyarı vardı. Niye? Çünkü o saatten sonra şehirdeki ses seviyesini belli bir yerde tutmak lazım gibi bir yaklaşım vardı. Bu size abartılı gelebilir ama sonuçta hassasiyet önemli. Çünkü insanların yaşam kalitesi ancak doğru tasarlanmış, doğru planlanmış soundscape'le ve kentlerle dolayısıyla sağlanabiliyor. Bu noktada elbette yapılması gereken şeyler farklı kitleler için farklı yol haritaları ifade edebilir. Tasarımcılar, plancılar için kesinlikle doğal ortamlarla iç içe geçmiş kentleri tasarlamak çok önemli. Çünkü insanların doğru seslere maruz kalması, doğru seslerle buluşması hem beyinlerini kullanma performansları açısından, üretme performansları açısından çok önemli. Hem de oradaki güvenliğin, huzurun sağlanması için çok önemli. Şimdi şöyle düşünün, 6-7 milyon nüfuslu Avrupa ülkelerinin futbol takımlarıyla 80-90 milyonluk Türkiye'nin futbol takımları maç yapınca nasıl Türkiye yenilebilir? Böyle bir saçmalık olabilir mi? Olabiliyor işte. Niye? Çünkü önemli olan sizin o kitleyi hangi nitelikle buluşturduğunuz. Çünkü o kitle ancak katma değer sağlayabilmesi için nitelikli kentlerde, nitelikli şartlarda yetişmeli. Dolayısıyla soundscape gibi insana kentler tarafından böyle gizli gizli uygulanan mobbingleri sineye çektiğimizde gerçekten son derece stres seviyesi yüksek, toplumsal dayanışmanın olmadığı, dolayısıyla toplumsal üretmenin sorunlu olduğu sorunlu kentler ortaya çıkıyor ve bu sorunlu kentlerden ortaya çıkan kitleler de maalesef hem ürettikleri katma değer itibariyle hem de yaşadıkları hayatın onlara verdiği huzur seviyesi itibariyle olması gerekenden çok daha uzak yerlerde oluyor. Gürültüye, kötü seslere, niteliksiz seslere daha az maruz kaldığımız, mümkünse maruz kalmadığımız, bunun yanında kuş cıvıltılarına, dost sohbetlerine, sevdiğimiz şarkının kulağı rahatsız etmeyecek seviyede arkada fonda çaldığı güzel ortamlarda, çok huzurlu yarınlarda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.